Hepinize merhaba arkadaşlar.
Var.
Bugün sizlerle birlikte
Ne yapıyoruz?
bunu bulduk.
Tornavida gitsin.
Öbür şey nerede?
Bilmiyorum ki ben.
Kaset nerede?
Dedem bilmiyorum ki.
Hani?
De anne.
Kaset bulduk.
Babaanne.
Bakın kaset bulduk.
Arkadaşlar, arkadaşlar kaset bulduk. Çok güzel. Bunu televizyona taktığınız on numara.
Ya salak çalıştığını zannediyor bu mal.
Hı.
Çalışmıyor ki.
Neden?
Abi.
Bunu nasıl çıkaracağız ya?
Benim gönlüm son.
Ha.
Ne bakalım lan, geride kaldılar.
Baba ben bilmiyorum, ben bakamam.
Arkadaşlar bu Kerem'e e, abone olmayın.
Ben bilmiyorum, ben bakamam.
Arkadaşlar.
Bu tam bir yalandır.
Evet arkadaşlar. C D çok güzel.
Şöyle düşünsene.
Gel bulmaya gidelim.
Şş, Monster teki.
Hadi gelin bulmaya gidelim.
Ya takalım artık şunu ya.
Ben Kadir.
Tornavida lazım.
Master sekiz.
Hadi bulmaya gidelim. Tuğra hadi.
Yok. Tornavida.
Hadi bulmaya gidelim.
O cebinde var mı motorun? Bez gibi şey var ya.
Evet. Şey. Benim gönlüm sağ.
Şöyle bir şey var.
O olur olur. Kapaktan çıkardıktan sonra bakalım nasıl o vidaları sökmek için gereken bir şey var.
O saat takılmaz ve tekerlek geri takılmaz. O saat Tuğra.
Ya teker girer de sallanır ama. Dur bekle bir saniye. Şimdi ha bakalım da.
Tuğra bence çektirtme.
Tuğra sürter bu.
Bana sürter.
Cık. Cık kardeş. Uğraşmayalım.
Hadi gelin. Araya ben video başına başladım.
Başka bir şey takabilir miyiz ki?
Arkadaşlar.
Başka bir şey tak.
Wow. Bunu kırık tekerine takalım.
İşte arayalım.
Evet lan.
Ama
Oluyor.
Evet, bunun tekene takalım. Hep tekene de döner.
Nasıl çıkıyor?
C D koy, koyuyorum buraya. Arkadaşlar çok güzel şeyler buluyoruz. Şimdi ee, Kadir abimizi izliyoruz.
Bu niye çıkmıyor? Sus lan yavrum.
Ha şu an çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Çıkacak yeri var şurada. Ama oğlum buranın demiri lazım.
Ya çekil Ege çekil.
Çekil. Çekilsene.
Çekilsene gerizekalı.
Tuğra senin ona örümcek. Bu sürünmez kardeşim.
Kork korkma ya.
Korkmuyorum da. Bakın arkadaşlar yakınlaştırayım. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Hani?
Videoyu çeken gerizekalı olduğunu biliyorsunuzdur eminim.
Ya bir git Allah.
Orada.
Bir tane daha var. Hadi Kerem, bizim Kerem arabaya gidelim.
Ben de geleceğim.
O neden çıkmıyor?
Kar.
O zaman ben bir şey yapacağım ha.
Hadi gel Turan gidelim. Abisi mi? Tövbe estağfurullah.
Gel lan.
Benim gönlüm sarhoş. Evet. Kanka nasıl?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi daha başka bir şeyler bulmaya gidiyoruz.
Telefonunun uçmasını mı istiyorsun?
Evet.
Telefonun uçak moduna al.
Neden?
Telefonun uçu, uçmasını mı istiyorsun? Telefonunu uçak moduna al.
Arkadaşlar Turan.
Gelin oğlum gelin gelin.
Turan kapı.
Tuğra azıcık daha mallaşmaya başladı değil mi arkadaşlar? Evet evet evet.
Arkadaşlar geldik. Çanta var. O çantaya baktık bok gibiydi.
İçinde bir şey yok.
Kadir'in nerede lan? Kadir'inko!
Hayır o, o işi var. Lan bir şey gördüm.
Geliyor.
O ne?
Geliyor kedi.
O ne?
Al gel bakalım. Ne gördün?
Oğlum gelsene oğlum.
Ka ben kamera alırım, ben gelemem.
Korkuyorum baba. Lan.
Hadi.
Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Baba.
Videoyu çeken kişinin ne kadar beyinsiz olduğunu biliyor musunuz?
Baba. Alın lan.
Arkadaşlar onu söyleyen kişi çok beyinsiz. Maçta adam orta açıyor, adam topu ayağının altından kaçırıyor. Çok yavaş bir de. O kalkan bulduk arkadaşlar.
Bu ne be? Oha, aynı, aynı tablosu buldum.
Lan.
Çekme.
<laughs>
Ben buldum lan. Ver.
Of ön kaldı ya abimiz.
Oğlum. Abi. Bu buraya böyle olur.
Ya.
Ya siz var ya cingenesiniz ya.
<laughs> Arkadaşlar Kadirinko. Bildirin.
İyi ki gelmedi.
Sen, sen boş ver, video sonunda biz senin yüzüne emoji koyarız.
Emoji ne lan?
Emoji koyarız biz seni.
Koyulmuyor, koyulmuyor. Her zaman koyulmuyor.
Biliyorum sanki de.
Biliyorum.
Ben YouTube'un prosuyum oğlum. yüz seksen abonem vardı benim.
<laughs> altı yüz abone. Bir abone olacağız oğlum biz.
yüz seksen abonesi var mı?
Prosumuş. <laughs> altı yüz.
Bir saniye bir dakika. Lan sen kime baktın Ege?
Hayır.
Yok.
Kerem atlıyordu.
O tekerden bir tane çıksa var ya.
Evet ya. Çok güzel olur.
Arkadaşlar tekerin nereden çıktığını gösterdim. Lelem. Efe kendini göstersene.
Ben ne dersem? Oha, patlak top buldum lan.
Abi sen patlat şunu. Ben sana vermiştim.
Araya harbiden lan. Patlattım. Abi.
Aa o.
Tuğra tekere <laughs>
Kadir ben geleyim mi?
Tuğra bir top olduğu için.
Yılan, yılan olabilir ha.
Hadi be. Bir şey gördüm. Abi bir şey.
Bak kedi.
Ya bir şey yoktu değil mi?
Abi şurada.
Tuğra senin yanında yılan var.
Bir şey yoktu değil mi?
Lan yılan! <laughs> Korkma da helal olsun.
Ya bir şey yoktu değil mi?
Aa, ne olacak?
Çingene vardır en fazla.
Ben korkuyorum.
Çingene vardır. Gök bile gülüyor adam. Olmaz mı Tuğra? Burada akrebin kralı çıkar.
Kerem.
<laughs> Video bitince Tuğra'nın yüzüne emoji koyacağız.
Neden?
Lan o şeye bak, değneğe bak, pırıs.
İş.
Lan Emir bulmuş çıkıtırı.
Emir!
Yok mu?
Kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Kerem gel gel gidelim. Aga bir şey çıkacağı yok buradan.
Gel biz şura kenarlarda da. Biz Tuğra'yla arkadaşlar şuralarda arayacağız.
Ya yürü buradan bir şey çıkacağı yok. Kerem şu arabayı biraz kenara alsana.
Arkadaşlar çok güzel. Eğleniyorum.
Gömü mü? Hadi eski evlerin altında gömü falan olur.
Bak abi, patlak top.
Nasıl yani? Ne dedin?
Böyle gömü olabilir diyor.
Gömü mü?
Bir tane daha lastik.
Arkadaşlar lastik bulduk da annemden. Lastik. Şimdi daha başka şeyler bulmaya gidiyoruz. Daha başka yerlere, daha kötü yerlere, daha bok. Ne?
Bulduğumuz teker arasından buldum.
Onunu.
Bak şurada.
Hani?
Kandı ya.
Bulmuşuz ki ya.
Anne
Tamam.
Helal.
vallahi yaptım lan.
Helalsin. Tamam da sonra abi gözünü seveyim be abi.
Abi imza, abi imza. Evet bulamadık Kadir. Ne?
Seni yapma bakayım ya bana. Ne lan be?
Dur dur dur.
At. Tekerlekler arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradaki traktör tekerleğinden mi alsak?
Ben, ben bunu götüne sok.
<laughs> Eee ne güzel.
Oğlum kedi nerede yatıyor lan?
Eşya.
Yaprağın üstüne yatıyor lan diye mi?
Arkadaşlar.
Yaprağın üstüne yatıyordu.
O ne? Orada bir şey var. Kadir, Kadir bence gitmeyin.
Bak
Bakın şurada. Arkadaşlar görürsünüz. Gö bak bak görüyor musun?
Bakayım bir şey. Bakayım kamerada.
Yuva yuva bak yuva var. Bir şey yuvası var orada.
Evet yılan var. Yılan yuvası var.
Yılan yuvası.
Evet var.
Ya nerede inanmıyorum
Karşınıza bakın gör. Bir de şuradaki boşlukta var Tuğra. Bak şuradaki boşluğu görüyorsun değil mi?
O yılan yuvası mı sanıyorsunuz siz onu ya?
Al, sen yanlış yere bakıyorsundur.
Nerede? Hadi nerede? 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 Çekil şöyle abi. Hadi. Hadi nerede?
Bakın geri.
Hadi.
Bakın şu.
Çanta buldum. dokuz dakikalık videoyu kim izleyecek sence?
Ha? Herkes.
Herkes bir kişi izlerse bence o da Tuğra'dır.
Tuğra hariç bir sürü kişi izliyor valla. Bir ara, bir ara valla yarım saatlik video kim izledi ama.
Kim izledi?
Ben izledim.
Dünyanın
on bin kere ben izledim çünkü.
Ya bir ara yapma.
dünyanın en iyi kuşu
on bin kere izledim bir görüntüleme hocam.
Bak kırılıyor.
altı yüz görüntüleme aldım. Hatta bir on bin, on bin görüntüleme aldım. <laughs>
Sen on bin görüntüleri aldım.
Evet hatta bir <laughs>
Senin toplam görüntülenmen kaç?
üç yüz bin.
En fazla görüntülenme aldığı, al, aldığın, almış olan video.
elli bin görüntüleme. Evet.
Hangi video oğlum?
İkinci ise kırk sekiz bin. <laughs> Kadir'in kafaya tam isabet geldi.
Ben de buldum abi. Ya da başka bir şey.
Arkadaşlar Ege'nin bulduğu şey çok güzel. Ben de kullanılır.
Yoğurt tabakası bu.
Şuna baksana abi.
<laughs>
Yok. Şeyli baksana.
Arkadaşlar lastikler bulduk, bunları Ege götürecek evine. Hatta diyor ki döner kebap Naci.
Arkadaşlar Kerem'i dövmek serbest mi?
Hayır.
Evet serbest.
Tuğra'yı dövmek serbest mi? Serbest. Ah, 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 ah.
Tuğra bank var bank.
Oh.
Demir koltuk var.
Hani?
Vallahi uzun ha.
Al bakalım onu.
Onun cidden.
Evet.
Arkadaşlar siz göremezsiniz.
Ana her ne gördüm lan ben de.
Hadi ya.
Var da var.
Hadi.
Vallahi var oğlum ya.
Ben de baktım.
Vallahi var.
Da yılan vardır diye korkuyorum.
Cidden.
Ben de.
Hani.
Bakın arkadaşlar şurada.
O sırada bir abim de ben sırada
Heh,
Çeksene Kerem.
geliyordu.
bak şu.
Ana. Alak.
He, yılan vardır.
Allah da. Cesaret olan alsın. Allah sağlam.
Minder serdik bir de üstüne. Oha.
Ha?
Üstüne bir de minder serdik mi?
Anne!
Vallahi dükkana tam uygun olur.
Şimdi dükkanını aç.
Evet, Tuğra'nın götünü görüyorsunuz.
Şey vermedim ki.
Gelin lan adam adam
Döner kebap Naci. Nacho.
Adam olan gelirmiş, ben kadınım.
<laughs> Kadın Tuğra. <laughs> Kadın kadın kadın. Anime Tuğra.
Hadi be Tuğra.
Ha?
Anime Tuğra yakın.
Geliyorum ya ya, ben de geldim.
Ha, anime dikkat çıktı.
Tuğra kuruluk ben ge...
Anime erkeği oldu.
Tuğra gay olmaktan vazgeçti.
A- Tuğra an anime erkeği oldu.
Tamam da bir şey yapmış.
El, eline şöyle.
Ha, şimdi
Git dikkatli.
Gel Tuğra sen de gel.
gerçek erkek oldu.
Tamam.
Dikkatli gidin bak.
Arkadaşlar ben bırak.
Ben de korkuyorum lan.
Dikkatli olun ama.
Oğlum biz onu tek başımıza nasıl taşıyacağız? Gel.
Şu an hava sıcak değil. Hava sıcak olduğu zaman çok çıkarlar.
Lütfen. Aa ben korkuyorum ya.
Ya oğlum yürü Tuğra.
Bok kokuyor, bok kokuyor.
Ya ne oldu oğlum yürü.
Ha, gel sen de.
Şu taşın üstüne bas. Demiri daktır şeyi.
Kadir Ege'yle sen git.
Tuğra bebeğimsin lan.
Ya bize görev vermesini biliyorsun hadi.
Ben sadece bir, bir yarara yaramıyorum da.
Tuğra sen onların arkasına onlara bak, bir şey, bir şey olursa söylersin bana.
Bekle. Alın yılan öldürsün.
Yunan mı?
Yok lan bir şey.
Ya bak dikkatli git.
Dikkatli olun, her yerden çıkabilir. Mesela Tuğra dayandan. <laughs> Lan yılan. Yılanı mısın?
Alın bakalım.
Al.
Bakalım alabilecekler mi? Gitmesini bildiler. Almayı bilecekler mi?
Ben alırım.
Alıyoruz lan.
Hadi.
Evet, döner kebaplara bakın. Döner kebap nacho Alejandro. Hadi bravo! Aslan Ege! Ege'ye bir alkış.
Döner.
Banka bak sen. Evet, bu abimiz gördü. Bu abimize bir alkış.
Yardım et Tuğra.
Nike Bike Skibidi Van Dijk.
Dur Tuğra, Tuğra nerede Tuğra?
<laughs> Arkadaşlar bunları Van Dijk öğreteyim.
Eyvah Tufan eyvah.
S K B D.
Eyvah Tufan. Eyvah Tufan.
Eyvah tutamıyorum. Aha tellere bak ha. Siz bunu gördünüz mü?
Ne? Öbürleri mi?
Telleri gördünüz mü?
Kerem ya yardım et.
Kerem yardım et lan.
Ama ben niye yardım ettim?
Çek kendini. Anca video çekiyorsun ha.
Evet, ben kameramanım. Thanks, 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 thanks. Abi kafayı yiyeceğim.
Ya
Götür, götür
<laughs>
kolumdan tutuyor.
Tuğra, götür Tuğra.
Ben bal arısı gibiydim.
Adam sen.
Senden önce Perva buraya lan.
Adam sen Tuğra götürsün lan.
Bu video arkadaşlar bir on like gelir.
Adam Tuğra adam sen götürsün lan.
Götürüyoruz mu?
Götürdü lan.
Bak hatırlıyor musun bankı?
Evet ben hatırlıyorum.
Buna tahta çakabiliriz ha.
Hayır, tahta çak bana da.
Çok güzel ha.
Çocuklara
Ay senin videona da.
güzel bakmış.
Oğlum ben buna oturuyordum lan.
Valla.
Ciddi ben buna oturdum. Eskimiş diye yapmışlar.
Nasıldı?
Biz de geri bulduk bunu.
Tahtası vardı bunun. Çok güzeldi.
Tuğra o tarafa doğru değil, bu taraf. Bu taraf. Yok aşağı daha kolay olur. Ben bal arısı gibiydim.
Bilmiyorum.
Kadir'den önce pervane <laughs> döndüm Kadir'i görünce yana yana.
O zaman siktir git geri.
Şuraya koyalım abi. Şuraya koyalım. Onun şey de var ha.
Tek tek tek. Arkadaşlar ben çok güzel kameramanım. Bakın tek elimle tutuyorum.
Lan bardak şeyi. Bardak sapı.
Mal mısın sen?
Bardak sapı.
Arkadaşlar Turay tek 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 yapacağım.
Tura hadi lan oturacağım.
Tek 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 tek. Abi kafayı. Oo helal olsun bunlara.
Benim skuterı getirin.
Topu taşıyorlar. <laughs>
Kerem bak. Tut lan.
Şaka.
Tut.
Ama kamera ön.
Bırak şunu ya. Kendi
Tek elinle yapabiliyormuşum. Tek elinle tutabiliyormuşum ya. Tut.
Bırak kendi haline bırak.
Hah, biraz da bir işe yarar.
Kerem bırak lan, kirleniyorsun. Sen temiz kal.
Ya.
Sal. Sal.
Neden?
Sal sen. Sen sal.
Anladım.
Bu arada şunu bir şey, birisi alsın ha.
Sen de benim gibi tut.
Oyun alanına koyalım mı?
Bunu bir temizleyeyim, yıkayayım, koyayım.
Tahta koyam.
Avluda temizleyelim.
Çürüktür bu tahtalar.
Bence de.
Çürük tabii oğlum.
Bak, çocuktur. Biz oturduğumuz gibi vallahi löp gideriz.
<laughs> O zaman babaannem görür.
Çivi var mı?
<laughs> Babaannem inşallah sevinir ya, değil mi?
Temizleyeceğim bir patlayan. Bunun işlemlerini yapam öyle sevinecek babaannem.
Öbür türlü niye sevin? Bak şuradaki eşyalar işimize yarayacak.
Şuraya koyalım.
Evet. Ar Arkadaşlar gelin buraya gidelim bak.
Yıkayak.
Videoyu kapatalım mı artık?
Kapat bence, yoksa ben senin e, amel defterini kapatacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kadir, Tuğra, Ege ve ben Kerem yani. Bit kapa videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.